Merhaba sayın seyirciler. Tehlikeli Yarış'ın yeni bir bölümünde daha ben Joker ve Kimil Dayı'yla birliktesiniz.
Merhaba yeğenle.
6. sezonun 52. yarışını yapıyoruz Kimil Dayı.
Doğru söylüyorsun yeğenim. Yorumlara yazılan arabalardan yarışıyor. Bugün B grubu yarışçıları. Kim yarışacak? Dur bakalım dur. Demir adamın arabasına pervane vurdu. Doğrultuyor bakalım arabasını.
Yamuldu. O arabanın işi bitti bence.
Dur bakalım le. O kadar sert vurmadı. Kurtulur şimdi Uğur'dan. Ve bir daha vurdu.
Geçemeyecek galiba oradan.
Dur hele ben hemen şu yorumu okuyayım le. Mert Yagar. Abi geçmiş olsun. Sonraki yarışta bir yarışmacı turuncu Lykan ile yarışsın. Bir de bir sonraki yarışta yarışacak yarışmacıların isimlerini de söyleyin. Hele güzel fikir.
Söylüyorduk bir ara Kimil Dayı. Unutuyoruz yahu.
Demir Adam buraya geçemedi arkadaşlar. Turuncu Lykan'dan yarışmamış. Kırmızı Lykan'dan yarışmıştı. Burada da kaldı.
İşin çabuk bitti Demir Adam. Bunu senden beklemezdim.
Kaç puanı varmıştı? 11 puanı varmıştı arkadaşlar Demir Adam'ın. Bugün puan alamıyor. Geçmiş olsun Demir Adam. Teşekkür ederim. Kedi her gün kaymak yemez. Ne derler bu?
Kedi her gün kaymak yemiyormuş Kimil Dayı.
Ben 20 dedim.
Yok sana demiyor Kimil Dayı. <laughs> Şimdi Abuzi yarışıyor arkadaşlar. Silox 6808 abi bir sonraki yarışta Karınca Adam Nissan GT ile yarışsın. Seviliyorsunuz, mavi çiçek bulamadım demiş. Olsun çocuğum, zaten kimse bulamamış. <laughs> Şabalak Abuzi, sen karınca adam mısın kardeşim? Sen neden Nissan GT ile yarışıyorsun? Daha doğrusu GTR ile. Nissan GT yok, Nissan GTR var.
Biliyor musun Joker? Ben geçen sunucuydum ya, o zaman dedim ki buraya kadar izleyenler yorumunun sonuna mavi çiçek koysun dedim. Bu kardeş de mavi çiçek bulamamış ya.
Ne diyorsun abizi?
Uçuyoruz bak.
Evet, geçmiş olsun, yarıştan elendin.
Ama benim daha söyleyeceklerim bitmemişti.
Basket girdi ha. <laughs> Tam da havuza düştü Kimil Dayı.
Hele ne kadar yüksekten gitti, minnacık havuza düştüler.
Buraya havuz yapılır mı ya? Oh! Ula bula nereye gittin?
El alemin bahçesine girdik, kaçalım.
Ya gel, ne kaçıyorsun? Onlardan hesap soracağız. Arabam havuzlarına düştü. Çalışmıyor artık. Bu onların suçu. Neden arabamın düşeceği yere havuz yapıyorlar?
Abuzi bugün yarışta puan alamıyor. 14 puanı vardı Abuzi'nin. Sıradaki yarışçı Trıvıdankus arkadaşlar. Evet, McLaren'la yarışıyor. Yeter Ergün abi, bir sonraki yarışta herhangi birisi McLaren'la yarışsın, sizi çok seviyorum demiş. Bir tane mavi kalp koymuş, bir de kırmızı çiçek koymuş. McLaren 650 ile yarışıyor Trıvıdankus. Puanları gösterelim Kimil Dayı. Doğru dürüst gösteremedik.
Gösterem yeğenim. B grubunda arkadaşlar 17 puanlı Doktor Strange birinci sırada. 14 puanlı Abuzi ikinci sırada da bugün puan alamadı. Demir Adam'ın 11 puanı vardı, bugün puan alamadı. Şimdi de Trıvdankus yarışıyor. 6 puanı var arkadaşlar. Son 4 kişinin 6 puanı var.
Bakalım Trıvdankus bugün puan alıp sonunculuktan kurtulabilecek mi?
Tekerin içine çok fena çarptı yalnız arabasına. Arabanın önü dümdüz oldu ya. Aha teker de gitmiş. O pervane de vurdu. Şu tanklar biraz yüksekte. Ha, araba yanmaya başladı.
Drıvdankus'un arabası geçen seferde de yanıyordu la. BMW'den yarışıyordu yanlış hatırlamıyorsam. Bu zaman da böyle yanıyordu.
Evet. İki seferdir arabası yarı yolda yanmaya başlıyor. Tabi durup dururken yanmıyor Kamil dayı.
Tabii canım, durup dururken yanar mı la?
Bir de roketledi ha. Oh, alevler her yeri sarmaya başladı.
Roketliyor çünkü hızlı hızlı bitirmeye çalışıyor ama yo la. Direksiyonun döndüğü tarafa gitmiyor ki araba. Dümdüz gidiyor. Kendi bildiğine gidiyor la.
Evet, burnunun dikine gidiyor. Aha patladı işte. Trıvdakus geçmiş olsun.
O kadar sert çarptığımı düşünmüyorum. Araba hemen alev alıyor. Geçen sefer de böyle olmuştu. Kilolarımdan dolayı mı acaba?
Olabilir. Bu da ne böyle? Örümcek bebek? Bu nasıl araba yahu?
Arabamın üstüne böyle resimler yaptırdım. Çok güzel olmuş değil mi? Ben milyonları çok seviyorum çünkü.
Bir acayip olmuş. Her neyse. Ayaz Uçan abi sizi 6 yıldır takip ediyorum. Lütfen bir sonraki yarışta herhangi birisi RX-7 ile yarışsın. Örümcek bebek Mazda RX-7 ile yarışıyor. Arabanın üstündeki minyonlar yüzünden arabanın ne olduğu belli olmuyor yahu.
Milyonlar mı? Milyonlar demiş la.
Milyon değil Kamil dayı. Minyon minyon. Çizgi film kahramanı bunlar.
Ha, milyon dediğin arabanın üstündeki şey mi? Fare gibi şeyler mi?
Fare mi? Sarı fare mi olur Kamil dayı?
Muz mu le onlar? Muzun gözü mü olur?
Muza benziyor evet ama muz değil. Değişik bir karakter Kamil dayı. Çocuklar için film işte film. Çizgi sinema.
Tamam yeğenim. Bak ne diyeceğim. Şimdi geçenki yarışta Abuzi demiş ya, yorumlarınızın sonuna mavi çiçek kon demiş ya.
Evet, şabalak abuzu mavi çiçek mi olur? Değil mi Kamil dayı?
Vay yeğenim, Minecraft'ta var mavi çiçek. Dünyada da vardır.
Tamam Kamil dayı.
Şimdi arkadaşlar yine yorum yazıyorsunuz ya, istediğiniz arabaları yazıyorsunuz ya. Yorumunuzun sonuna ne koysunlar Joker?
Ne koysunlar Kamil dayı?
Örümcek bebeğe soralım. Örümcek bebek, izleyicilerimiz yorum yazınca yorumun sonuna ne koysunlar yeğenim?
Palyaço koysunlar Kamil dayı. Joker palyaçosunu koysunlar.
Palyaço diyorsun yani. Palyaço var mı ki la?
Vardır Kamil dayı. Ben çok meşhurum çünkü. Kesin varımdır. <laughs>
İyi bakalım. Arkadaşlar yorumlarınızın sonuna palyaço kon emi. Biz de anlayan bakalım buraya kadar izlemiş misiniz? Yoksa yorum yazıp kapatmışsınız mı videoyu? Gören bakalım. Yorumları da buna göre seçiyoruz ha, fark etmişsinizdir.
Evet arkadaşlar. Bu arada Örümcek Bebek de yarışı tamamladı. 1 dakika 39 saniyede tamamladı Örümcek Bebek. Wolverine sol tarafta oturuyor ama direksiyon sağ tarafta. Mazda çünkü bu Japon arabası. Japonlarda da direksiyon sağda. Değil mi Kamil dayı?
Ne bileyim ben yeğenim, hiç Japonya'ya gitmedim ki.
Ben de gitmedim ama öyle. İngilizlerden etkilenmişler demek ki. Şimdi de Flash yarışıyor. Herobrine Edit 33. Abi bir sonraki yarışta herhangi bir yarışmacı Wolverine yoksa demiş parantez içinde. Bugatti Bolide. Bolide. Evet. Bolide demiş yok. Bugatti Bolide ile yarışsın seviliyorsunuz. Mavi çiçek bulamadım yazmış. Tamam, bunu yazmam bile videonun tamamını izlediğini gösterir. Değil mi Kamil dayı?
Doğru diyorsun yeğenim. Flash Bugatti Bolide'den yarışıyor arkadaşlar. Flash'ın 6 puanı var. Trufdakus'un 6 puanı var. Messi'nin 6 puanı var. Thor'un da 6 puanı var. 4 kişinin 6 puanı var. Flash puanı alırsa sonunculuktan kurtulacak. Çünkü bu 4 kişi B grubunun sonuncuları hep beraber.
Mikrofonlarımız Flash'ın arabasında. Bakalım Venom'la birlikte neler konuşuyorlar dinleyelim bakalım.
Büyük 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 dedem bir gün Fransa'ya gitmiş, Fransa'ya. Orada çok zengin bir adam varmış. Demiş ki dedeme, demiş ben de çok para var ama parayla ben ne yapsam demiş. Dedem de demiş ki araba fabrikası aç demiş. Araba, güzel fikir demiş. Bugatti fabrikasını açmışlar.
Bak sen. Sonra ne olmuş?
Tabii adam zengin ama arabadan hiç anlamıyor. Bugatti yapmışlar ama 3 teker yapmışlar. 3 tekerli Bugatti. Sonra dedem demiş 3 tekerli araba olmaz demiş. Buna bir teker daha takın, 4 tekerli olsun demiş. O zaman güzel gider demiş.
Hiç üç tekerli araba görmedim doğrusu.
Dedem olmasaydı görürdün işte. Tam böyle 3 teker yapıyorlarmış. Dedem son anda yetişmiş. Ne yapıyorsunuz siz demiş ya. 3 tekerli araba mı olur demiş.
Peki bu adam hiç mi görmemiş daha önce bir hayır, hayır, ah. Ah. Venom, araba iyi mi Venom?
Ah, bilmiyorum, ben iyi değilim ama.
Olamaz, olamaz, olamaz. Hayır, hayır. Ah. Oh. Oh. Bizi de uçuruyor bu pervaneler.
Hayır.
Haydi Venom, haydi. Araba güzel. Güzel, çok güzel, harika. Çok güzel gidiyor.
Dur dur dur.
Kusura bakma Venom. Son anda fark ettim dostum.
<laughs> Komedi ya. <laughs> Venom'a çarptı Kamil dayı.
Gördüm la. Venom'un başına gelen pişmiş tavuğun başına gelmedi.
Çok acele etti Flash. Tabi orada çok zaman harcayınca acele etti ve arabası tanklara sürtünce de patladı gitti.
Doğru diyorsun. Yavaş yavaş gitseydi bitirecekti la.
Evet Kamil dayı. Geçmiş olsun Flash.
Teşekkür ederim. Biraz acele ettim sanki.
Evet öyle.
Bugünkü tehlikeli yarışın galibi Mazda RX-7 ile yarışan Örümcek Bebek oluyor arkadaşlar. 3 puanını aldı, puanını 14'e çıkardı Örümcek Bebek. Abuzi ile birlikte ikinciliği paylaşıyorlar şimdi. Bir sonraki yarışta A grubu yarışçıları yarışacak. İstediğiniz arabaları yorumlara yazın. Ama son zamanlarda yarışılan arabalar olmasın. TOG yazmayın, TOG daha çıkmadı. Tofaş yazmayın, çok yavaş çünkü. Ve onun gibi başka yavaş giden arabaları yazmayın. Spor araba yazın, tamam mı? Haydi hoşçakalın.
Hoşçakalın yeğenler.